Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavuk dolması tarifi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi tavuğumuz burada yatıyor. Ee, şimdi öncelikle pilav yapmamız gerekiyor. İç pilav yapmamız gerekiyor. Onun malzemelerini size şimdi sayayım isterseniz. iki su bardağı pirincim vardı. Bunu sıcak suda beklettim yarım saat kadar. Bir tane e, soğanım var. Yemeklik doğradım. Şöyle bir pakette kırk gram kadar da kuş üzümüm var. Baharat olarak da tarçın, karabiber ve tuz kullanacağım. Daha sonra e, tavuğu fırına verirken üzerine bir sos yapacağız. Onu e, diğer aşamasında sizlere anlatacağım. Kuş üzümümü de böyle e, suda bekletiyorum. Yarım saat kadar bekletmeniz yeterli. Şimdi isterseniz pilav yapımına geçelim. Ama şunu da hatırlatayım size isterseniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi pilav yapmaya geçelim. Evet, şimdi iç pilavımızı yapmaya başlayalım. Ee, ocağımızın altını açtım. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımı ekliyorum. Şöyle çok az da parlaklık versin diye iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Bunlar eridikten sonra bir tane soğanım vardı demiştim daha önce. Bunları yemeklik doğradım. Bunları güzelce kavuracağız. Daha sonra pirinçlerimizi atacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, iç pilavda bildiğiniz gibi çam fıstığı da olur. Ama biz ailece sevmediğimiz için e, onu kullanmayacağım. Sadece kuş üzümü kullanacağım. Eğer siz e, çam fıstığı seviyorsanız e, soğanla birlikte onu da atıp kavurabilirsiniz. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Şimdi soğanımı atıyorum içerisine. Soğanlarım pembeleşinceye kadar bunları güzelce kavuracağım.
Tamamdır. Soğanlarımız bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi içerisine iki buçuk su bardağı pirincim vardı. Bunları sıcak suda bekletmiştik. Daha önce söyledim size. Ee, yarım saat bekletmeniz yeterli. Daha sonra güzelce yıkadım. Suyunu süzdüm. Şimdi soğanlarımızı da pirinçlerimizle birlikte güzelce kavuracağız. Pirinçlerimizin güzel kavrulması gerekiyor. Bu sırada tuzunu da atabilirim. Ee, tuz ölçüsünü veremeyeceğim. Siz yine damak tadınıza göre ayarlarsınız. Karabiber ve tarçın da ekleyeceğim. Onu pilavımız piştikten sonra, suyunu çektikten sonra ekleyeceğim. Şimdi ekleme yapmayacağım. Evet, pirinçlerimiz güzelce kavruldu. Şimdi içerisine kuş üzümümü ekliyorum. Ee, kırk gram kadar, yarım çay bardağı ediyor arkadaşlar. Yarım çay bardağı da kuş üzümümü ekledim. iki su bardağı pirince iki buçuk su bardağı da sıcak su ekliyorum. Tamamdır. Şimdi altını kıstım. Kapağını da kapatalım. Suyumuz çekene kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Birazcık da demlendirdim. Şimdi içerisine tarçın ve karabiber ekleyeceğim. Tarçın da e, bir çay kaşığı koyabilirsiniz. Ben şöyle yarım kadar ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Şöyle parçalamadan hafif kavur şey yapacağım, karıştıracağım.
Tamamdır, pilavımız hazır. Şimdi tavuğumuzu doldurmaya geçebiliriz. Şimdi tavuğumu doldurmaya başlıyorum. Şöyle pirinçlerimi çok ezmeden, böyle sıkı sıkı değil, şöyle boşluk bırakarak dolduracağım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir çubuk yardımıyla tavuğumuzu birleştireceğiz. Şöyle açılmaması için iki yerden yapalım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi tavuğumu fırın tepsisine alacağım. yüz seksen derecede hafif üzeri kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra fırından çıkarıp üzerine bir sosumuz olacak. Onu da size ayrıntılarıyla göstereceğim. Ama şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derecede pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzun üzeri için sos demiştim. Sosunu hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Onu ekliyorum. bir tatlı kaşığı yoğurdum var. Ve bir tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum. Şimdi tavuğumuz zaten fırında. Bir ön pişirme yapıyorduk sosumuzu sürmeden önce. Şimdi sosumuzu güzelce karıştıracağız. Tavuğumuzu fırından çıkaracağım. Bu sosumuzu süreceğiz. Daha sonra tekrar pişmeye bırakacağız. Şimdi e, tavuğumu fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi hafif böyle kızarmaya başladı. O hazırladığım sosu üzerine fırça yardımıyla güzelce yayacağım, süreceğim her yerine. Nar gibi kızaracak.
Tamamdır. Bütün sosunu gördüğünüz gibi güzelce yaydım. Şimdi arkadaşlar şöyle kenarlarına da patates ve havucum vardı. Bunu tabii ki eklemek zorunda değilsiniz. Ama harika oluyor. Şöyle karışık atıyorum. İstediğiniz bütün sebzeleri kullanabilirsiniz. Hatta benim evde çok az mantarım vardı. Mantarımı da ekleyeceğim. Şöyle ara ara saplarını atalım. Şöyle ortadan böleceğim mantarlarımı da. Bunu tekrar fırına vereceğim ve güzelce pişireceğim.